Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi günlerden Rico. Evet, Rico yüksek hasar türünden bir karakter olduğu gibi gerçekten güzel bir karakter. Son zamanlarda da işime yarayan bir karakter. Bugün sizlere görüldüğü gibi Rico'yu tanıtacağım. Rico'yu bence siz de seveceksiniz. Çünkü yüksek hasar olduğu gibi de güzel bir karakter söylediğim gibi. Rico'nun hikayesini şimdi sizlere okuyacağım. Rico, galaksinin en azılı haydutlarını kovalayan bir kanun adamı olduğuna inanıyor. Ona bir sakız otomatı olduğunu hatırlatmasanız daha iyi. Sakız otomatı olduğunu bilmiyor ama yüksek şeylerin yakaladığını düşünüyor. Neyse, sakız otomatı olmadığını siz de ona bence hatırlatmayın. Sen sakız otomatı değilsin Rico. Sen yüksek suç işleyen kötü adamları yakalayan bir kanun adamısın. Evet, Rico ile bu kadar konuşmak yeter. Şimdi alıştırma maçıyla Rico'yu tanıyalım. Bakalım Rico'da ne gibi gizemler gizliymiş. Bakalım. Savaş topu. Savaş topu daha önceki videolarımda da çıktı yanlış hatırlamıyorsam. Savaş topu futbolun normal halinden daha çok savaşarak yaptığımız halidir. Gördüğünüz gibi sakız fırlatıyor Rico. Galiba biraz garip oldu. Neyse, şu anda o gördüğünüz gibi arkadaş gol atmaya çalışıyor. Biz de onun gol atmasını engellemeliyiz. Yani bizim kalemizin içine sokmaya çalışıyor ama bizim kalemizin içine sokamayacak. Çünkü ben varım burada. Anam. O neydi be? Gördüğünüz gibi normal atağında şeyler fırlatıyor. Şeyler ultisi ne işe yarıyor bakalım. Aa, yönlendirmeli ultisi var. Evet, şu. Oo, dev gibi sakızlar fırlatıyor. Tamam. Güzel. Ultisi çok bir işe yaramadı ama olsun. Evet. Rico'nun sakızları da fark ettiğiniz gibi sekiyor. Topu aldım. Evet, şimdi karşı takımın kalesine doğru gidiyorum. Umarım beni gol atmadan yakalayamazlar. Yani öyle umuyorum. Ve yakaladılar. Her neyse, bununla çok ilgilenmeyeceğim. Zaten bu maçı da kaybedeceğimizi düşünüyorum. Ama neyse, bir gol attık ama savaş topu 2 golde biter arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. O yüzden ha tabi uzatmalara kalmadıysa. Eğer uzatmalara kaldıysa isim karışık. Ay durum karışık. Neyse. Bot bir ikinci golünü attı. Maçı kaybettik ama olsun, Rico'yu güzelce tanımış olduk. Rico videomda bu kadardı. Umarım Rico'yu gerçekten güzel bir şekilde sevmişsinizdir.
Rico'yu yeniden hatırlatayım. Bu arada Rico süper ender bir karakter olduğu için bulması gayet kolay. Evet, düşündüğünüz ki şimdi süper ender mi? Bu süper bir enderlik, yani enderin ne demek olduğunu biliyor musun? Bunu bulması gayet zor olmalı diye söylemişsinizdir büyük ihtimalle. Ama bizde Brawl Stars'ta yani kademeler şöyledir. Güzellik kademeleri. Ender, süper ender, gizemli, destansı, bir de pardon, destansı en sondaydı. Şu anda hepsini hatırlayamıyorum. Ama ilerleyen videolarında kesinlikle bunu anlatmayı düşünüyorum. Bugünkü videom bu kadardı. Görüşmek üzere.